Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Maviş ve Limon'un yem değiştireceğiz. Maviş'i geçen size göstermiştim hatırlıyorsanız. O zamanlar Maviş tek de eşi yoktu. 10 gündür bizde olan Limon var şu an. Hiç alışamadı hala. Onun için yemler var. Aslında yemlerini temizledim, üfledim ama çok az gördüğünüz gibi. Lazım. Burada da yemi var falan. Suyu da dolu, sabah doldurmuştum. Birazcık içmişler. Yarın onu dolduracağım. Maviş, maviş, kaçmayın, kaçmayın. Kaçıyorlar. Alışkan değiller pek. Burada mavişim ve limonun çekmecesi var arkadaşlar. Hemen böyle açtığımızda önüne böyle maviş ve limonun yemi geliyor. Kapalı bir kaba koydum ki bayatlamasın diye. Hemen şöyle eski yuvasının tüneli önümüze çıkıyor. Lazım olunca koyuyorum. Burada da yem kapları var. Değiştiriyorum ara sıra. Burada da bir tüneli var uzun. Lazım için bu kadardı. Yemini falan değiştireceğiz böyle. Ben ara sıra şöyle kapağını açık bırakıyorum arkadaşlar. Hemen hava alıyorlar. İsterseler bazen dışarı çekiyor. Evde falan geziyorlar. Böyle işte. Yemleri falan değiştiriyoruz. Çok az. Yani bunları nasıl yiyecekler? O yüzden değiştireceğim yani. Üstüne birazcık koyacağım. Arkadaşlar bir tane yemini çıkardım ve gördüğünüz gibi yani şimdi bunu dolduracağız önce. Hemen çekmecesini açıyoruz. Tek elle hiçbir şey yapamıyorum gördüğünüz gibi. Hemen şurada böyle açıyoruz. Ve önünüze çıkan şu kaşıkla dolduracağız işte. Hadi bakalım bu kabın şeyini açalım hemen. Bekleyin. Açtım arkadaşlar. Şimdi dolduracağım hemen. Bayağı bir saatlerden sonra doldurup geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi mavişin yemini doldurduk. Yani her sabah üflüyorum ve çok çabuk yiyorlar iki tane kuş olduğu için. Hemen bunu mavişin şeyine koyuyorum yerine. Koydum arkadaşlar. Bir buna bakın. Bir de şuna bakın. Biraz daha dolduracaktım ama neden doldurmuyorum? Çok bekliyorlar. Çok beklediği anda çok kabuklaşıp veya hemen bayatlayabiliyorlar. O yüzden pek doldurmuyorum. Şimdi limonun yemini değiştireceğiz. Limon yemi daha az kalmış. Bunu da dolduracağız. Yeğenim geldi özellikle. Hemen çekmeceyi ikinci sefer açıyorum ve bu kabını açıyorum. Çok uzun sürüyor videolarım. Eğer mavişle limonun daha çok vlogların gelmesi için arkadaşlar aşağı yorumlara yazarak like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Daha çok video gelmesi için. Kuşlar için. Hemen şöyle açtım ve görüyorsunuz arkadaşlar hiç kabuk yok. Çünkü sabah üfledim. Daha yeni hatta 10 dakika falan oldu herhalde. Mavişin limonun yemi. Şimdi böyle kaşık alıyoruz arkadaşlar. Böyle dediğim gibi. Ben koyacağım, geleceğim.
Limonun yemini de doldurduk. Şimdi onun da şeyini doldurup koyacağız. Gördüğünüz gibi çok sevinçliler. Ve arkadaşlar bu mavişin yemi, bu da limonun. Az koymuşum gibi gözüküyor ama gerçekten kabuğu çok büyük olduğu için az koyuyorum. Bir de bayatlamasın diye. Geçen mavişi göstermişim. Maviş tek de eşi yoktu. 10 gün önce limon aldık kendimize şöyle. Kendisi halen bize alışmadı. Görüyorsunuz kaçıyorlar. Suyunu sabah değiştirmiştim zaten. Arkadaşlar maviş ve limonun vlogu bu kadardı. Yani yem değiştirme zamanı bu kadardı. Eğer maviş ve limonun şeyinin daha fazla gelmesi istiyorsanız videolarının, videolara like atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay diyorlar.